Kaplan Oyuncu'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Age of History 2'nin 4. bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Bu bölümde bakalım hadi ne yapacağız. Önceki bölümde hatırlamayanlar için Mısır'la topraklarımızı birleştirdik. Ondan sonra Bulgaristan'a saldırırken İtalya bana savaş açtı. Bulgaristan'la İtalya işte saldırırken yendik onları. Ondan sonra Sırbistan savaş açmasıyla onu da yendik. Ondan sonra Irak'ı da aldık. Ve bu bölümde arkadaşlar bakalım ne yapacağız. Şimdi ilk önce dünyanın bir haline bakalım. Hindistan savaşta Nepal'de katılmış. Çin yok olmuş. Hindistan çok güçleniyor. Onu sevmedim bak. Güney Kore, Kuzey Kore'yi almış. Kuzey Kore'nin bayağı az toprak almış. Japonya bir şey yapmamış mı ya? Yapmamış. Amerika! Amerika Kanada'nın içinden geçmiş. Avusturya değil mi? Heh. Amerika artık kuzey oluyor değil mi? Kuzey Amerika kıtasının tamamını almış neredeyse. Buralar mı Kanada? Bak bak Kanada hala yaşıyor. İki toprak. Bunu Meksika bir kaldı da o da yani. Amerika ne yapmışım be? Ama benden güçlü değil. Arkadaşlar ben önceki bölümlerde şunu fark ettim. Çok yavaş ilerliyorum. Yani o kadar da yavaş olmasa da bu bölüm içinden geçeceğim. Arkadaşlar bakın 1, 2. Karadağ'ı kim saldırmış? Ha, Makedonya ne yaptın sen? <laughs> Neyse. Arkadaşlar bu bölümde 1, 2, 3, 1, 2, 3. 3 devlete aynı anda savaş ilan edip bunları hepsini kolayca aldıktan sonra bu devletlerin üçüne de aynı anda savaş ilan edeceğim. Önce İtalya topraklarını bağlayacağım. Ondan sonra burada bir duraklattıktan sonra Azerbaycan'la birlikte İran'a saldırıp İran'ın şu Güney Azerbaycan, Güney miydi? İşte Güney Azerbaycan bölgesini ona vereceğim. Şöyle gidiyor. Sonra ondan sonra geri kalan yine toprak ben alacağım. Ondan sonra oraya kadar ilerledikten sonra bir Arap Yarımadası'nı tamamını alacağım. Yani Suudi Arabistan, Kuveyt, ondan sonra Katar, Bahreyn, Birleşik Arap Emirlikleri, Umman ve Yemen'i alacağım. Bu bölümlük bunların hepsini yapamayabilirim. Ama şu Avrupa olayını kesin yaparım. Şimdi şöyle bir şey yok aslında da. Çin kimlerle savaş? Aa, Pakistan'la da savaştı da. Pakistan hiçbir şey yapamamış.
Bu ne? Umman'da Pakistan, Sri Lanka. Burada şey, Birinci Asya Kıtası Savaşı. <laughs> Neyse. Şimdi benim kaç ordum var? 659 bin mi? O. Arkadaşlar şey biraz çok değil mi ya? Ben bu orduyla bırak bu üç devleti Amerika'ya mı saldırsam? Yo yo yo. Nasıl olur? Bu bölümde değil hatta. Bu bölümde onu yapacağım. Şu anda fazla büyük bir ordu var. Dur. Neyse. O zaman başlasın. Savaş. Müttefik çağırmayacağım. Hı? He, bu Makedonya. Ve Karadağ. Burada niye ordu var? Buraya gidebiliyorum. Buraya fazla ordu gönder. Speedrun. Dünya ülke fethetme rekoru. Hello. Evlilik kaldı. Tamam. İşlerinden geçti.
İşte bu. Hemen hızlı bir başlangıç yapmadık ama çok hızlı olmasa da iyi bir başlangıç yaptık. Şimdi mesela kaç ordum var benim ya? Teknoloji zaten. Oo, 71'e çıkmış ha. Ordum ne kadar benim? 600 bin. Bunu biraz azaltalım. Çünkü yok, gerek yokmuş. <laughs> Tamam. Teknoloji nereden geldi? Şimdi ben biraz durup şu Bosna, Slovakya'yı hemen hızlıca alırım. Hızlı olacak. Yani hiç de zor olmayacak. Ben tek de kaç basabiliyorum? Oha, 600. 1 milyon orduyla gelirim lan adam onu. Ya bu arada oyunda arkadaşlar mesela gerçek hayatta 600 bin ordu falan bazı yani o kadar güçlü olmayabiliyor. O kadar güçlü oluyor da. Neyse. Oyunda ordu sayısı gerçek hayata göre az. Çünkü ya gerçek lan. Ya ben sana zaten savaş açacaktım ki. Asimilasyonum yok. Senin içinden geçeceğim Bosna. İçinden geçeceğim. İçinden geçeceğim diyorum. Niye anlamıyorsun? <laughs> Hadi bakalım. Ordular geldi ya şimdi. Selamünaleyküm.
Şu kadar oldu. Gelmedi. Bunlar gelmeden önce seni ya, bu nereye gidiyor? Nereye kaçacağım ya? Daha çok ordu basmamız. Kendi topraklarını alıyor. Ay ay ay. Ne kadar toprak alırsın? Alacağım. Lan benim dinledim. Yok lan. Saldır saldır saldır. Ne oldu lan? Ne güzel oldu getirip içinden geçecektim. Beni oyalıyor ya. Ben burada konuşmayı unutmuşum. Hadi bismillah. Yani. Ne oldu? Senin gibi bir ülke beni yenebileceğini mi sandın lan? <laughs> O da olacaksın. Şuradaki orduları buraya getirip. Şöyle bunların hepsi şimdi maçlar. Götür.
Ne? Yarışım istiyor. Neydi? Almanya ile savaştı. Şimdi hangisine izin versem? İkisine de izin vermiyorum. Oğlum ya. Bak Türkiye işte coğrafi bölgesi böyle güzellikler. Bak 3 kıtaya yayıldı bu Türk, o Afrika'ya, Asya kıtasına ve Avrupa'ya. Avrupa zaten içinden geçti. O ayrı bir konu. Hırvatistan. 30 tur sonra sen para almayacağım sizden. Şöyle. İmiş. Hı. Ama savaş ilan ettiler. Ne oluyor? Kaç kişi ilan etti? Bak adam olun. Şimdi ilk baş teklif ediyorum. Sonrakinde içinizden geçerim. Bu arada ben buna kaçma demem. Taktiksel geri çıkmayacağım. Bak nasıl kabul ettiler ve vazgeçtiler. Yoksa işlerinden geçerdim. Geçeyim mi? <laughs> Ya boş ver. Afrika'ya mı ilerlesem? Yok ya. Tamam bundan 30 tur sonra otomatik gelmeli. Artık burası benim sayılır. Macaristan'la Romanya. <laughs> Hadi bakayım. Durur durur. Bir armağandan gönderelim. Ama Romanya'yı da kaybetmesini istemem. Durururu durur.
Kaybettim. Adamı zengin et. Hadi. Hadi aslanım. Macaristan savaş açmam yok mu? Yok. Kim yok demişti. Çocuklar orduyla yüzebilir miyim ki? Sen bunu sal. Ya Romanya girsene şuna. Romanya. Allah. Geri kalanı bende. İçinden mi geçeceğim sen? Lan Romanya savaşa gireceğim. Romanya benim belanı ittireyim. Hı.
Ama şunun içinden geldi lan. İşte bu. Hiçbir şey yapmadım. Bir şey diyeceğim. Bu el daha az şey yaptık. Evet. O zaman arkadaşlar, bugünlük video bu kadar. Hiçbir şey yapmadık bu videoda. Çok kötü bitti. 20 dakikada sadece şuraya geldik ya. Bak şöyleydik. Şu aslında 20 dakikada bura kötü lan. Bir sonraki video arkada atacağım. Neyse arkadaşlar, o zaman bugünlük video bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Videoya like ve kanala abone olmayı unutmayın. Hemen oyunu kaydedelim. Görüşürüz. İşte bye bye.